Ee, yani herhalde şey, e, farklı coğrafyalar, farklı iklim e, ve gezip keşfetmek.
Hmm.
Ben tekne tatilini seviyorum.
Hmm. Göcek.
E, Marmaris, Bozburun.
Ee, özgünlük.
İhtiyaç.
Yani çağdaş mimari eserleri daha çok, e, daha yakınım. Yani onları daha çok beğeniyorum.
Ben Akdeniz mimarisini seviyorum. Daha rahat, daha böyle insancıl.
Samimi, evet.
Samimi, evet. Ben söyleyeyim.
Söyleme.
Sagrada Familia. Çünkü içinde hem sanat var, bir e, heykel gibi, hem de mimari bir yapı. Yani içine girebileceğiniz bir sanat eseri. Ben o yüzden çok seviyorum.
Benimki bayağı yalın. Barcelona pavilyonu. Ama ikisi de yine de Barcelona'da, oradan tutturduk.
Barcelona.
<laughs>
Benim dörtgen.
Benim de köşeli olan. Köşeli ama çokgenler değil. Evet, dörtgen, dikdörtgen, kare.
Evet.
Ee, doğal olan malzemeler. Doğal taş, ahşap, ham hali
Ahşap.
Hmm.
daha çok.
Evet, ben de ahşabın sıcaklığını seviyorum. Benim Marmaris yolu. Deniz, daha doğrusu aslında denizin kenarından giden bütün yolları seviyorum. Ee, ama Marmaris yolu özellikle çok güzel.
Ben de Ege'yi seviyorum genel olarak. Güney Ege, oralar zaten memleket. Ee, karayolu benim, duraklayarak böyle bir yerlerde.
Ben uçağı da seviyorum çünkü uzak yerlere gitmeyi seviyorum. Bir de deniz yolculuğunu çok seviyorum tekneyle.
Güneş.
Gökyüzündeki tonları seviyorum. Yani gökyüzünün kendisini, mavinin tonlarını seviyorum.
Film izlemek.
Evet.
Evde.
Benim açık alanda oturmayı seviyorum. Bir tentenin altında. <laughs> Var mı?
Benim oyuncağım yani.
<laughs> Boyalarım benim.
Ha, güzel.
En, en çok e, boya, oyuncaktan çok onunla ilgilenirim.
Evet. Evet, ben de öyle çok oyuncağım yoktu. Ama resim çok küçük yaştan beri yapıyorum ben de.
Wonder Woman benim. <laughs>
Ben süper kahramancı değilim.
Hmm.
Şimdi de sevmem çok süper kahraman filmlerini.
Ha, ben çok severim. Evet. Bu noktada ayrışıyoruz mesela.
Evet,
Evet.
Ben Marvel e, delisiyim
hayır.
Ben sevmem.
diyebilirim. Bütün hepsini severim aslında da Wonder Woman'ı ayrıca tabii ki e, cinsiyetten dolayı herhalde. <laughs> Ayrıca seviyorum. Terliklerim bile vardı Wonder Woman. <laughs>
Ee, lokasyon mu? Ben bunu şey gibi düşündüm aslında. Böyle kırtasiye ekipmanlarının satıldığı işte kalemler, defterler.
Yani o da ona giriyor aslında.
Evet, öyle dükkanları çok severim. Karışık aksesuarlarla birlikte öyle şeyler satılan yerleri severim.
Hmm.
Ben Eminönü'nü seviyorum. Eminönü, Kapalı Çarşı, oranın böyle kalabalıklığını bir de tarihi bir bölge olduğu için orayı ayrıca seviyorum.
Favori giyim eşyası. Aslında şey, etek ve üzerine bir sweatshirt.
Küpe sayılırsa benim küpe. Yani küpesiz, e, evet benim için giyim eşyası.
O senin için bir giyim eşyası bence de.
Küpesiz e, dışarı çıktığımda bayağı bir şey eksik hissediyorum.
Hmm, denizin üstünde olmak.
Hmm, evet. Ben de sosyalleşmek ve film izlemek. Benim e, şey stand-up paddle yapıyorum bu iki senedir. E, çok seviyorum. E, mümkünse de motorlusunu almayı düşünüyorum. Motorlu. E, yani denizin üstünde yapılan ben de her şeyi seviyorum. Özellikle stand-up paddle bu aralar favori hobim.
Ben yelken. Devam etmek istiyorum yelkene.
Benim seyahat etmek.
Benim de seyahat etmek galiba, evet. Yani bir seyahat planı, onu organize etmek, sonra işte.
Yüzmek.
Sadece durmak galiba, işte güneşlenmek falan olabilir, bilmiyorum. Hiçbir şey yapmamak. Hiçbir şey yapmadan durabilmek, o biraz zor e, oluyor çünkü koşuşturmanın içinde.
Benim bu aralar zaten kafamda var. Bir gün inşallah yapacağım, başlayacağım. Tropik kuşları resimlerini yapmak istiyorum. Renkli, biraz da grafik bir dille.
E, ben de doğaya dair bir şeyler yapardım herhalde. Yani beni etkileyen doğaya ait bir şeyleri resmetmek. Deniz olması lazım tabii içinde. Valla ben e, bayağı şey istiyorum. Öyle evrene gönderelim. Böyle tropik bir yerde bir otel projesi.
Güzel. Benimki biraz daha memleket özleminden geliyor <laughs> herhalde. Bir deniz kenarında böyle eski bir zeytinyağı fabrikasını böyle restoran ve otele dönüştürmek isterdim.
İkisi birlikte. Olmazsa olmaz bence. Ayrılamaz.
Ben ikisinden de ayrı bir şey söylemek istedim aslında. Özgünlük. En önemli şey özgünlük diye düşünüyorum.
Araştırma. Çokça araştırma. Yani konuyla ilgili neyse hemen proje ilk geldiğinden itibaren o konuyla ilgili derinlemesine bir e, araştırma.
Yani tarih olabiliyor.
Projeye göre değişiyor aslında o.
Değişiyor, evet. Sanat olabiliyor. Araştırmayla birlikte bir şekilleniyor, evet.
Evet. Çalışma sonucu. Yani anlık da bir şeyler gelebiliyor tabii ki ama e, asıl olgunlaşması bence çalışma, e, araştırmayla oluyor.
Aslında evet. Yani çalışırken bir anda aklınıza bir şey gelebiliyor ya da
Bir şey geliyor, onun üstüne çalışıp olgunlaştırabiliyorsunuz.
evet.
Çok gezmeleri, araştırmaları. Yani gezebiliyorlarsa. Ya internette de gezebilirler. Her türlü gezme olur. Evet. Ee, bolca araştırmak, okumak.
Meraklı olmalarını tavsiye ediyorum her konuyla ilgili.
Valla biz çok bunun için çaba da sarf ediyoruz. Hiç ayırmayalım. Mimariyle sanatı hep birleştirme gibi bir çabamız var. Zaten ikisi de e, aslında sanat baktığınızda.
Ben daha spesifik düşünüyorum aslında. Öyle düşününce hayal gücü gibi geliyor. Sanatta da mimaride de hayal gücü ortak noktası.
Ee, günümüz mimari trendi aslında bu şeye çok tabii e, daha fazla kafa yorulması lazım bence. Sürdürülebilirlik ve yeşil doğaya saygı, iklim kriziyle alakalı olan kısmına. Ama yeterince bence e, o noktada değiliz ya da Türkiye olarak daha çok her şeyde çok geriden gittiğimiz için biraz daha o konuda daha yolumuz var. Ama keşke çok daha hızlı bir şekilde o yönde daha da iyi şekilde çalışılsa ve o yönde yapılsa bütün projeler, her şey.
Ben mimaride şu hoşuma gitmiyor açıkçası. Çevresel hiç düşünülmüyor. Yani şöyle, şehir planlamasına göre düşünülmüyor genel olarak. Herkes kendi başına bir farklılaşma çabasında gibi geliyor. O yüzden şehrin dokusuna veya bulunduğu yerin dokusuna uyumsuzluk içeriyor. Halbuki farklılaşmak, o uyum içinde bir farklılaşma yoluna gidilmesi çok daha doğru ve iyi olur kanaatindeyim. O yüzden o biraz beni rahatsız ediyor açıkçası.
Ee, yani bir tık daha öncesinde daha çoktu bence minimalleşme daha yoğun.
Yakın geçmiş.
E, yakın geçmişten bahsediyorum, evet. Şimdi şimdi biraz bence onu kırmaya başlıyor tasarımcılar. Yani bazı tasarımcılar o onu biraz daha kırmaya başladılar gibi görüyorum ben.
Felsefe olarak güzel aslında. Minimal, minimal yaşamak çok da zor bir şey.
Evet.
Ee, ama mimari ve tasarımda minimalizm e, biraz zaman zaman duygusuzlaştırıyor gibi geliyor bana. Biraz da belki biraz sivri bir şey olacak ama ben çok e, kolay olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani minimalizmi takip ederek o, onun üzerine bazı tasarımlar yapmak biraz kolay gibi geliyor.
Ee, sahne sanatları. <laughs> Yani tiyatro olabilir. Ya da sahnede bir, bir müzik aleti de çalabilirdim. Çok isterdim. Yani söylemek değil de o konuda hiç bir zaman iddiam yok. Çalabilirdim. Keşke hmm. zamanında başlasaydım bir müzik aletine.
Ben e, yazmayı seviyorum. Belki yazmak, yazar olmak e, olabilirdi. Sahne sanatları da aynı şekilde. Tiyatro çok ilgim vardı zaten küçükken. Bir de tur rehberliği olabilir. Gezmeyi ve gezdirmeyi çok seviyorum. Anlatmayı seviyorum. Tarihi seviyorum.
Yani mekanın bir ruhu, hikayesi her zaman bir çıkış noktasına bağlı bir senaryo, bir hikaye üzerine kurguluyoruz. O bence fark yaratıyor ve bir noktada işte menüde, girişte bir bilgilendirmede ya da bir basılı bir şeyde de hep o hikayeyi sadece görsel olarak anlatmak değil, bir de yazı, yazılı olarak da anlatıyoruz hikayesini.
Evet. Ama üslup olarak belki zamanla oluşabilir ama bunu tasarımcının veya mimarın, iç mimarın kendisinin adlandırması çok zor diye düşünüyorum. Belki de doğru değil. O üslup zamanla oluşacak bir şey. Zamanla oluşursa, yani kasten yapılmazsa bu doğru bir şey olabilir. Ama kasten yapılan bir şeyin doğru olmadığını düşünüyorum. Özellikle de markayla ilişkisi olan mekanlar yaratan insanlar için veya herhangi bir tasarım objesi için de olabilir. Sürekli aynı üslubu tekrarlamak doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü biz bir ihtiyaca karşılık veriyoruz. Biz sanat yapmıyoruz. Sanat da barındıran işler yapıyoruz ama bir ihtiyaç var sonuçta ortada. O yüzden o ihtiyaca her zaman aynı şekilde cevap verilmemeli diye düşünüyorum. Bizim işlerimizde evet muhtemelen ruhu ve hikayesi olması, bir imzadan bahsediyorsak o imza sayılabilir.
Oluşmuştur. Sorularımız bitti. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli.
Evet.
Sorularda sonlara doğru zor.
Biz teşekkür
<laughs>
<laughs> Çok evet eğlenceli sorular.
Evet.
Evet.
İkinizle birlikte bunu yapıyor olmak bize ayrı bir keyif verdi ve çok mutlu
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
olduk. Çok teşekkür
Sağ olun.
Çok sağ olun.
ederim.